Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neden Pardus kullanmaya karar verdiğimden ve uzun yıllardır neden Pardus kullandığımdan bahsedeceğim. Linux dünyasının büyüsüne nasıl kapıldığımdan ve bu işletim sisteminin hayatımı nasıl değiştirdiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer Linux nedir, özgür yazılım ne anlama geliyor veya neden Pardus diye soruyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Ayrıca Pardus üzerinde hangi uygulamaları kullandığımı, nasıl geliştirme yaptığımı, kendi projelerimde ve bu sistemin avantajlarını da detaylı bir şekilde bu videoda ele alacağım arkadaşlar. İzlemeye devam edin ve özgür yazılımın gücünü keşfedin arkadaşlar. Unutmayın, kanalımıza abone olarak bu tür bilgilendirici ve ilham verici içerikleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Beğeni ve abone ol tuşlarına basabilirsiniz. Pardus nedir? Peki önce bu konudan başlayalım. Pardus, Türkiye'nin kendi özgün Linux tabanlı işletim sistemi arkadaşlar. TÜBİTAK tarafından geliştirilen bu sistem hem bireysel kullanıcılar hem de kurumsal yapılar için tasarlanmıştır. Pardus'un amacı özgür yazılım felsefesini yaymak, teknoloji bağımsızlığını güçlendirmek ve kullanıcı kontrolünü elinde tutabileceği bir platform sunmaktır arkadaşlar. Pardus sadece bir işletim sistemi değil, aynı zamanda ülkemizde özgür yazılım kültürünü yaygınlaştırma misyonuna sahip bir işletim sistemidir. Bu misyonun bir parçasıdır arkadaşlar. Çünkü ülkemize açık kaynak işletim sistemlerinin yaygınlaşması önemli bir aşama. Bu açıdan hem milli hem de uluslararası anlamda büyük bir öneme sahip arkadaşlar Pardus işletim sistemi. Arkadaşlar şimdi özgür yazılım nedir ve neden kullanmalısınız? Bunu bu videoda anlatacağım ama bunun daha ayrıntısını başka bir videoda anlatacağım. Şimdi gelin özgür yazılım nedir onu açıklayalım. Özgür yazılım yalnızca bedava olması anlamına gelmez. Asıl mesele yazılımın kaynağını görmenizi, düzenlemenizi ve paylaşmanızı ve yeniden dağıtabilmenizi sağlamasıdır. Yani yazılımı tamamen kontrolünüz altına alabilirsiniz. Neden özgür yazılım kullanmalısınız derseniz cevap oldukça basit. Özgürlük arkadaşlar. Yani yazılım kullanırken özgür olmak çok büyük bir ayrıcalık. Siz yazılımın nasıl çalıştığını anlayabilir, istediğiniz gibi özelleştirebilir ve hatta katkıda bulunarak topluluğa destek olabilirsiniz. Ayrıca lisans ücretleri ödemeden yazılımları kullanabilirsiniz. Bu özellikle kişisel projelerinize veya küçük işletmelerinize büyük bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Özgür yazılım kullanmanız o yüzden sizin için büyük bir avantaj olacak. Tabii ki bu başka bir videonun konusu arkadaşlar. Neden Linux kullanmalısınız ve Linux nedir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Pardus Linux çekirdeğini baz alan Debian tabanlı bir işletim sistemi arkadaşlar.
Bu da Linux'u anlamamız gerekiyor. Peki Linux nedir ve neden kullanmalısınız? Linux özgür bir işletim sistemi çekirdeğidir. Dünyada en popüler işletim sistemlerinden biri olan Linux ve çekirdeği Android telefonlardan süper bilgisayarlara kadar her yerde kullanılıyor. Linux'un en büyük avantajlarından biri güvenli olması. Windows veya macOS gibi, Macintosh gibi diğer işletim sistemlerine kıyasla virüs ve zararlı yazılımlara daha az maruz kalıyor arkadaşlar. Özellikle çok popüler büyük şirketlerin Apple gibi, Microsoft gibi onların işletim sistemlerine çok büyük saldırılar düzenlerken yani Linux topluluğunda bunlara fazla rast gelmiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Linux'te yine şey var, virüs gibi zararlı yazılımlar var ama normal bir Linux kullanıcısı pek de bunlara maruz kalmıyor arkadaşlar. Yani bir Windows kullanıcısına göre konuştuğumuzda. Ayrıca kaynakları verimli şekilde kullanıyor arkadaşlar. Eski bir bilgisayarınız bile Linux ile çabucak canlanabiliyor. Ayrıca Linux'ta yüzlerce farklı dağıtım bulunuyor arkadaşlar. Herkesin ihtiyaçlarına uygun bir dağıtım olabilir. Örneğin Pardus gibi kullanıcı dostu dağıtımlar varken Ubuntu, Fedora, Debian gibi daha teknik dağıtımlar da mevcut. Pardus üzerinde kullanabileceğiniz uygulamalar ücretsiz arkadaşlar. Yani tabii ki ücretli uygulama da kullanabiliyorsunuz ama Pardus'ta genellikle daha çok ücretsiz ve açık kaynak uygulamalar var. Pardus'un bir diğer harika yanı ise üzerinde kullanabileceğiniz uygulamalar yani neredeyse tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yani uygulama mağazasına baktığınız vakit. Örneğin Office işleri için LibreOffice, fotoğraf düzenleme için GIMP, video düzenleme için Kdenlive, müzik dinleme için Rhythmbox gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Eğer geliştiriciyseniz benim gibi Visual Studio Code gibi, Git gibi, Docker gibi, Node.js ve Python gibi araçlarla kolayca yükleyebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Hatta bunları yüklemek daha kolay oluyor Pardus'ta. Bu uygulamaların hepsi ücretsiz ve özgür yazılım felsefesiyle uyumlu. Yani hiçbir ekstra maliyet olmadan, bir lisans zahmetine katlamadan profesyonel düzeyde çalışmalar yapabiliyorsunuz. Pardus kullanma avantajları ise arkadaşlar ben şöyle açıklayayım. Şimdi gelelim Pardus'un bana neden bu kadar cazip geldiğini. İlk olarak Pardus Yazılım Merkezi adlı bir gelişmiş bir uygulama mağazası var. Paket ve uygulamaları çeşitli buradan kurabiliyorsunuz. Buradan tek tıkla binlerce paketi indirebiliyorsunuz. Kurabilir ve güncelleyebilirsiniz. Diğer bir avantaj ise sistemin sürekli güncel olması arkadaşlar. Pardus üzerinde kullandığınız paketler ve Pardus'un kendisi sürekli olarak güncelleniyor arkadaşlar. Yani bunu düzenli olarak takip ettiğinizde sistem bunu siz hemen bildirimlerdeki güncelleme bildirimine tıkladığınızda çok, çok çabuk şekilde güncelliyorsunuz ve sistem güncellenirken şöyle bir şey var Linux işletim sistemlerinde. Abi arka tarafta güncelliyor. Hani Windows'taki gibi hadi bir mavi ekran gelsin o da bütün her şeyi güncellesin diye bir şey yok. Pardus'ta her şey arka tarafta güncelleniyor ve iş bitiyor arkadaşlar. Pardus'un güvenlik yamalarını ve yeni özelliklerinin hızlı bir şekilde yayınlanması büyük bir avantaj.
Sistem kaynaklı ise Pardus verimli kullanıyor gerçekten. Bu unutulmaması gereken bir avantaj çünkü Linux işletim sistemleri için çok büyük bir avantaj oluyor bu. Eski bir bilgisayarınız bile Pardus veya başka bir Linux dağıtımını sorunsuz bir şekilde çalıştırabilir arkadaşlar. Bu özellikle donanım yükseltmesi yapmak istemeyen kullanıcılar için büyük bir artı oluyor. Pardus üzerinde neler yapıyorum? Ben bir Pardus kullanıcısı olarak arkadaşlar günlük hayatımı nasıl etkilediğini size anlatmak istiyorum. Öncelikle ben Nest.js isimli bir backend geliştirme ortamı kullanıyorum uygulamalarımı geliştirirken. GraphQL ile veri tabanı etkileşimini yönetebiliyorum. React Native ile mobil uygulama geliştirebiliyorum. Ayrıca Next.js ile web uygulamalar oluşturuyorum. Bu araçların hepsi ayrıca Pardus üzerinde çok sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum ve sistemin bu da hazır bir şekilde kurulu olduğu için yani Pardus dışında başka bir sistem kullanmıyorum. Hatta performans açısından ben Pardus'un Windows veya Macintosh'tan bir farklı olduğunu görmüyorum. Yani çok rahat bir şekilde bu yazılımı kullanabiliyorsunuz. Bir teknik bir sıkıntı yok. Yani ben bir hız olsun, teknik anlamda olsun yani bir sıkıntı yaşamadım. Ya gerçekten hızlı bir şekilde derleyebiliyorsunuz bir uygulama yaptığınız vakit ya da bir web projenizi build almak istediğinizde. Özellikle Docker kullanan arkadaşlarımız var bu alanda. Ya Docker gibi kapsayıcı teknolojileri kullanırken ya Pardus size büyük avantajlar sağlayabiliyor. Çünkü Linux'un çok büyük bir avantajı oluyor arkadaşlar, Pardus Linux tabanlı olduğu için. Ya Pardus güvenli bir işletim sistemi olarak da devam etmek istiyorum. Arkadaşlar son olarak Pardus'un güvenliği konusunda değinelim. Yani Linux tabanlı işletim sistemleri genellikle virüslerden uzak duruyor arkadaşlar. Çünkü o Linux tabanlı sistemine pek de virüs yazılmıyor. Ha, Pardus da bir Linux dağıtımı olduğu için bunun bir parçası. Açık kaynak kodlu olması sayesinde güvenlik açıkları hızlı bir şekilde şey yapılıyor. Tespit edilir ve giderilebiliyor arkadaşlar. Normal bir kullanıcı olarak siz de bunu yapabiliyorsunuz. Ama bir Macintosh'ta ya da bir Windows'ta bir güvenlik açığı varsa arkadaşlar siz sisteme müdahale edemiyorsunuz. Ettiğinizde ise zaten sistem sağlıklı çalışmıyor. O güvenlik açığıyla artık Microsoft'un yayınlayacağı güncellemeyle kalıyorsunuz. Ama Linux sisteminde siz o açığı bulup kapatabiliyorsunuz. Ya da açığı bir başkası bulup kapattığında onu kullanabiliyorsunuz. Ki Linux dağıtımları biraz daha hızlı bir şekilde güncelleme konusunda avantajlı oluyor. Çünkü çok daha kolay bir yönetimi var. Ya Pardus'a bir Linux dağıtımı olduğu için arkadaşlar ya siz o Linux dünyasının güvenliğini sağlayabiliyorsunuz kendi açınızdan. Yani bu sayede yani yanlışlıkla bir zarar bir dosya çalıştırsanız bile ya sisteminizin zarar görmesi pek de mümkün olmuyor. Ya bu özellikle kişisel verilerinizin güvende olmasını isteyen kullanıcılar için büyük bir artı. Özetle Pardus benim için sadece bir işletim sistemi değil, özgürlük, güvenlik ve verimlilik demek. Ayrıca geliştirme ortamlarımın hepsi de Pardus'ta ve ben büyük geliştirme anlamında da Linux işletim sistemini tercih ediyorum özellikle.
Özgür yazılım felsefesiyle tanışmak, kaynaklarınızı verimli kullanmak ve teknoloji bağımsızlığını desteklemek istiyorsanız Pardus'u veya başka bir Linux dağıtımını mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Peki siz hangi Linux dağıtımını veya işletim sistemini kullanıyorsunuz? Pardus veya Linux hakkında görüş, düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki bu öğretici ve ilham verici içerikleri kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Ayrıca beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.